Değerli dostlar, Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK iki bin yirmi dört yılı verilerine göre evlenme ve boşanma oranlarını açıkladı. Bu verilere göre evlenme ve boşanma oranlarında önemli değişiklikler yaşandı. Yabancı gelinlerin sayısında da artış görülürken boşanma oranları da yükseldi. iki bin yirmi dört yılında evlenen çift sayısı beş yüz altmış sekiz bin üç yüz doksan beşe yükseldi. Ortalama kadın ve erkekteki evlenme yaşı erkeklerde yirmi sekiz nokta üç, kadınlar ise yirmi beş nokta sekiz olarak gerçekleşti. Yabancı damatlar arasında Suriyeliler, yabancı gelinler arasında ise Suriyeli ve Özbek gelinler ilk sırada yer alması dikkat çekti. Boşanma oranları ise iki bin yirmi dört yılında boşanan çift sayısı yüz seksen yedi bin üç yüz kırk üçe yükseldi. Yabancı evlilik detaylarına baktığımız zaman yabancı damatlar arasında Suriyeli damatlar yüzde yirmi nokta altı ile ilk sırada yer alırken Alman damatlar yüzde on dokuz nokta beş ile ikinci sırada yer aldı. Yabancı gelinler, e, ise Suriyeli ve Özbek gelinler yüzde on iki nokta bir ile ilk sırada yer alırken Faslı gelinler yüzde sekiz nokta üç ile ikinci sırada yer aldı. Faslı gelin olayı Mardin ve, e, civar illerde Fas ile, e, bir, e, akrabalık bağlılıkları, yani birbirine, e, kız alıp verme olayları daha fazla görülüyor. Boşanmalarda çocukların velayetinin çoğunlukla anneye verildiği görüldü. Evet. Bu rakamlara baktığımız zaman, e, gençlerimizin evlilik yaşının artması, e, ileride Türkiye'nin genç nüfus sayısının da, e, şu anki gibi olmayacağı noktasında bir, e, karşımıza veriler çıkarıyor.